iki bin yirmi beşin ilk zamları, tabii ekmek zammında es geçmeyerek. Peki başka nelerle karşılaşacağız? Hesabı doğru yapıyor muyuz? Vergi uzmanı Mahmut Aydoğmuş karşımızda. Dönelim, konuşmaya başlayalım. Mahmut Bey selamlar, iyi seneler şimdiden, hoş geldiniz.
Merhabalar Can Bey, ben de yeni yılınızı tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, keyifli yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Emekli yılını bitirdik. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı sabır telakki eden bir yeni yıl kutlama mesajı paylaşmışken vergi, harç zamları, fiyatlar ne olacak? iki bin yirmi beşten bir vergi uzmanı olarak ne bekliyorsunuz? Eminim çevrenizden eşiniz, dostunuz çok soruyordur bu fiyatlar ne olacak diye. Vergi uzmanı olmanız hasebiyle aynı netlikte bir izah rica edelim sizden, bir analiz rica edelim. Ne beklemeliyiz iki bin yirmi beşten, ne olacak?
Tabii iyimser bir tablo çizmeyi çok isterdim ben de. Ama siz de biraz önce ekrana yansıttınız. Ee, birçok kalemlerde artışlar var. Esasında bu e, dün resmi gazetede yayınlanan bazı vergi kalemlerindeki artışlardan ibaret ama bunun esasında biraz geriye sardığımızda iki bin yirmi dört yılı içinde yapılan bazı düzenlemeler var. Bunlar bir bir iki bin yirmi beşten itibaren hayatımıza girecek olanlar. Eğer hazırsanız ben, e, size böyle bir kısa bir resital sunayım mı Can Bey?
Tabii buyurun, hazırız. Başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım. Şimdi, e, bir bir iki bin yirmi beşten itibaren çok uluslu işletmelere yönelik olarak küresel asgari kurumlar vergisi geldi. Yeni yılda hayatımıza giriyor. yüzde on beş oranında bir vergi, e, hayatımıza girdi. Yeni bir vergi bu. Yurt içindeki işletmelere yönelik olarak da asgari kurumlar vergisi, o da yeni yılda hayatımıza giriyor. yüzde on oranında artık işletmeler bu oran nispetinin altında bir vergi ödeme, e, durumundan kaçamayacaklar. Bu da yeni hayatımıza giren bir durum. Yap işlet devret modeli çerçevesindeki işletmelerin kurumlar vergisi yüzde yirmi beşten yüzde otuza çıktı. Ticari ve serbest meslek faaliyetinde bulunanlara yönelik olarak, yani kimler? Avukatlar, berberler, kuaförler, mali müşavirler, diş hekimleri, doktorlar, bunlara yönelik olarak hasılat tespiti uygulaması geldi.
Hı hı.
Bu da yeni yılda hayatımıza giriyor. Ee, bunun dışında e-ticarette yüzde bir stopaj uygulaması geldi.
Hı hı.
Ee, Aralık ayında yine Cumhurbaşkanı kararıyla yayınlandığı üzere kar dağıtım stopajı yüzde ondan yüzde on beşe çıktı. Mevduat faizi oranı, e, altı aya kadar yüzde yedi buçuktan yüzde ona çıktı. E, buraya belli notlar aldım. Yine yirmi beş Aralık'ta resmi gazetede yayınlandığı üzere alkole, e, Ö T V açısından yüzde on iki buçuk zam yapıldı. Ö T V üzerinden K D V de hesaplandığı için aslında zam oranı yüzde on beş olarak değerlendirebiliriz.
Evet.
E, en son yirmi yedi Aralık'ta yine, e, bir karar yayınlandı. E, engellilerin Ö T V'siz araç alımına yönelik olarak beş yıllık bir süre vardı. Bu süre on yıla çıkarıldı ve yerlilik oranı da, e, yüzde kırk olarak belirlendi. En son bugün resmi gazetede yayınlandığı üzere normalde aslında akaryakıttaki Ö T V zammı üç Ocak'ta yapılacaktı. Yani Temmuz'da Aralık ayındaki iki bin yirmi dördün son altı ayındaki üretici fiyat endeksi dikkate alınarak üç Ocak'ta bir zam yapılacaktı.
Hı hı.
Cumhurbaşkanı bunu erkene çekti. dört gün kârdır hesabı herhalde.
E, bugün zam yapılarak yüzde altı nispetinde, yani K D V'sine dikkate alırsak Ö T V'nin yüzde yedi nokta iki oranında bir zam da bugün itibariyle yürürlüğe girdi. Ve yine bugün resmi gazetede yayınlandığı üzere Maliye Bakanlığı mükelleflerin verilerini ücretli olarak satma dönemini başlattı. Yani artık e, belli bir ücret mukabilinde mükelleflerin e, bazı bilgilerini, datalarını e, satın alabilecekler. E, bu esasında bazı firmaların ne kadar vergi ödeyip ödemediklerini tespit etme anlamında güzel bir şey ama ücret karşılığı satmak da ayrı bir ironi olarak değerlendiriyorum. Şimdi gelelim biraz önceki sizin tabloda belirtmiş olduğunuz hususlara.
Hı hı. Buyurun.
Yeniden değerleme oranı yüzde kırk üç virgül doksan üç oranında e, birçok vergi ceza kalemlerinde artış yapıldı.
Hı hı.
Şimdi yeniden değerleme oranı ile ilgili Can Bey isterseniz bir parantez açmak istiyorum.
Buyurun.
Yeniden değerleme e, iki bin yirmi üç yılı Ekim ayından iki bin yirmi dört yılı Ekim ayına kadarki üretici fiyat endeksindeki artış tutarıdır.
Artış.
Şimdi asgari ücrette yüzde otuzluk bir zam yapıldı değil mi? Ne denildi? Merkez Bankası'nın enflasyon politikasıyla uyumlu olması lazım. Çünkü bu tutar iki bin yirmi beş yılında çalışanların alacağı e, ücrettir. Dolayısıyla iki bin yirmi beşin enflasyonunun referans alınması lazım. E, geçmişin değil. E peki bu mantıkla gidersek o zaman iki bin yirmi beşte yapılacak vergi ve ceza artışlarının da Merkez Bankası'nın beklenen enflasyonun nispetinde yapılması lazım. Öyle değil mi? Yani kırk, e, kırk üç virgül doksan üç değil, e, Merkez Bankası'nın beklenen enflasyonu. Yani şimdi iki bin yirmi üç ve yirmi dördü kapsayan daha yüksek nispeten, e, bir yeniden değerleme oranını alıp iki bin yirmi beşin zam oranı olarak belirlemek bir enflasyon politikasıyla uyumlu değil. İkincisi ücret politikasıyla da uyumlu değil.
Hı hı.
Bunu özel olarak belirtmek istedim. Peki yeniden değerleme oranı ile birlikte bizim hayatımızda yeni yılda hangi vergiler girecek? Ben de bunları kısaca bir özet geçeyim müsaadenizle. Yurt dışı çıkış harcı geçen sene biliyorsunuz yüz elli liraydı. iki Ağustos'ta e, kanuni düzenleme yapılarak yüz elli liradan beş yüz liraya çıkarılmıştı. Ya bundan çok değil yani, bir altı ay bile yoktu iki Ağustos'ta.
Tabii, tabii. Hı hı.
Şimdi beş yüz liradan yedi yüz on T L'ye çıkıyor. E, dolayısıyla artık yeni yılda yurt dışına çıkacak vatandaşlarımız için hayırlı olsun diyelim. Ama en azından yurt içine girişte ödemiyoruz. Hani bu da kâr kârdır diyelim. E, ikincisi mobil e, hat alımında e, özel iletişim vergisi ödeniyor. Biliyorsunuz bunun diğer adı e, kanuni olmasa da deprem vergisi. beş yüz yetmiş lira oldu. Motorlu taşıtlar vergisi e, yüzde kırk üç virgül doksan üç oranında yeniden değerleme oranında artırıldı.
Ee, esasında Cumhurbaşkanı'ndan bu anlamda bir indirim beklentisi vardı. iki bin yirmi iki yılında Cumhurbaşkanı yeniden değerleme oranı yarı nispetinde uygulayarak e, motorlu taşıtlar vergisi artışını yapmıştı ama belki de iyi ki de yapmadı diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Çünkü iki bin yirmi ikide yüzde elli indirdi. iki bin yirmi üçte iki defa biz M T V ödedik. Yani dolayısıyla e, ne hayır ne şer onu çok anlayamıyoruz açıkçası ama yüzde kırk üç virgül doksan üç oranında M T V artışı, trafik para cezası artışı bizi yeni hayatımıza bekleyen hususlar. Harçlar, maktu harçlar artıyor. En çok vatandaşımızı ilgilendiren hususlar pasaport. Ee, bir yıla kadarki pasaportlar üç bin dört yüz kırk dokuz lira, üç yıla kadar olanlar sekiz bin lira, üç yıl ve üzeri olanlar da on bir bin iki yüz yetmiş dört lira olarak pasaport harcı devreye girmiş oldu yeni yılda.
Mahmut Bey, son bir dakikam, final sözlerinizi alayım.
Ehliyet biliyorum. Tabii ki. Ee, ben de son zaten birkaç şey daha özetleyeyim.
Tabii.
Ee, ehliyetler, e, biliyorsun ehliyetler yenilenecek. O da beş bin altı yüz yetmiş sekiz lira oldu. Yurt dışından telefon getirecek olursak kırk beş bin altı yüz on dört lira bir harç ödemesi söz konusu.
Hı hı.
Ee, çevre temizlik vergisi, emlak vergisi, bunlarda bir artış var. Ee, son olarak da şunu ekleyeyim. Normal vatandaşlarımız fiş faturasını almazsa beş bin lira olan ceza yedi bin liraya çıktı. Fatura düzenlememe on dört bin lira, başkasının posunu ve I B A N'ını kullananlara da yirmi sekiz milyona kadar para cezası hayatımıza girdi. Hayırlı uğurlu olsun diyeyim ben de.
Hayırlı uğurlu olsun hakikaten. Tek nefeste saydınız ama bunlar tek nefeste ödenmeyecek. Bırakın tek nefesi, bin nefeste ödenmeyecek. Yaz aylarına kadar bu vergi zamlarıyla yüzleşecek vatandaş. Daha iki ay içinde zaten asgari ücret hesabının açlık sınırının altında kalması da bekleniyor.
Evet.
iki bin yirmi beş nasıl geçer? Son otuz saniyede bu konuda da bu zamlar ekseninde bir de yorum alayım. Bir vergi uzmanı yorumunda canlı yayında kayda geçirmiş olalım Mahmut Bey sizin aracılığınızla.
Tabii.
iki bin yirmi beşi tamamladığımızda, iki bin yirmi beş Aralık'ta ben sizi konuk ettiğimizde nasıl bir yılın e, yükü omuzlarımızda olacak? Ne tahmin ediyorsunuz?
Ya iki bin yirmi beş iki bin yirmi dört kadar zor geçeceğini net olarak söyleyebiliriz. Yani bunu bütçe verileri bu şekilde söylüyor.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla bizi iki bin yirmi beşte yeni vergiler ekstra olarak da bekleyecek. Bunları da göreceğiz zaman içerisinde. Dolayısıyla kolay bir yıl değil.
Değil.
Ee, bir geçiş dönemi, Mehmet Şimşek döneminin, e, artık yani iki buçuk yılıncı olacak. Yani iki bin yirmi beş yılında referans alırsak.
Hı hı.
Ee, zor bir periyot daha bizi bekliyor. Ayakta durmaya bakmak lazım. Ee, bu hem işçi, emekli için, hem sanayici, hem tüccar için, esnaf için, herkes için geçerli olmak üzere. Vatandaşımıza Allah kolaylık versin diyorum. Kolay bir yıl olmayacak.
Evet.
Dolayısıyla, e, yeni yılını tebrik etmekle beraber, yani morallerini bozmak istemezdim açıkçası ama bunlar hakikatler. E, temkinli, dikkatli olmakta fayda var. E, o yüzden, e, gerçekten herkese kolaylıklar diliyorum bu anlamda.
Teşekkürler. Ee, umuyorum bu değerleme oranları üzerinden, vergi hesapları üzerinden yaptığımız ne varsa bir gün vatandaş açısından da aynı değerleme oranları ortaya konur. Emekliler için de, asgari ücretler için de bu dileği ortaya koyalım. Mahmut Bey, iyi seneler, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Döndük stüdyoya.